Herkese merhaba. Doktorumla Sohbet'e yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizden gelenlerle, sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan ve Instagram'da varız. Sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Başlayabiliriz sorulara.
İlk sorumuz 16 yaşında bir erkek, adı İE. Hocam merhaba, ben 16 yaşındayım. Henüz hiç gece rüyası görmedim ve sanırım ergenliğe girmedim. Ne yapmam gerekiyor?
16 yaş ergenlik için aslında biraz sınır bir yaş. Artık ergenliğe girmiş olmanız gerekiyor. Rüya görmemeniz çok önemli değil. Her erkek ya da her kız ergenliğe girerken rüya görecek diye bir şey yok tabii ki. Ses kalınlaşmanız var mı? Koltuk altında ya da pubik dediğimiz kasık bölgesine kıllanmanız var mı? Adem elması çıkıntısı var mı? Burun uzaması var mı gibi dediğimiz böyle sekonder seks karakterlerini bize gösteren değişimleriniz var mı? Buna bakmak gerekiyor. Büyük ihtimalle bunlar vardır sizde. Ama rüya görmek ya da rüya ile birlikte bir boşalma gerçekleşmek mutlaka olması gereken bir şey değildir ergenlik için. Eğer bunların hiçbiri yoksa, bu bahsettiklerim yoksa mutlaka bir üroloğa gitmenizde fayda var. Bazı hormon testleri yapılmasına fayda var. Yine unutmadan söyleyeyim, boy uzaması da bu dönemde ciddi şekilde beklenir. Çünkü testosteron yükseldiği için. Eğer bunlar olmamışsa evet ergenliğe henüz girmemiş olabilirsiniz. 17-18'e kadar bazen uzayabiliyor bir süreç ama bir üroloğa gitmenizde, bir hormon testi yaptırmanızda fayda var diyebilirim 16 yaşındaki hastamız için.
Peki kadınlar da gerçekten rüya görüyor mu?
Kadınlar da rüya görürler normalde. Yani kızlar da ergenliğe girdiğinde rüya görmeye başlarlar. İleri yaşlarda da rüya görürler. Ben aslında bir tane videoda bunu anlatıyorum. Bazen eşler arası bu bir çatışma bile olabiliyor. Çünkü erkekler de kadınlar da rüyada farklı insanları da görebiliyorlar. Bu bir aldatma değil. <laughs> Bunu net bir şekilde söyleyeyim bir kez daha. Ama rüya görürler. REM döneminde, özellikle uykunun derin döneminde rüya görülebilen bir şeydir. Bu gün içerisinde yaşanılan şeylerden tutun da geçmişten kalan kalıntılarla alakalı olabilir. Cinsel rüyalar, ıslak rüya diye terminoloji bunu tabir eder, görülebilir. Bunlar da boşalma olabilir, olmayabilir de. İkisi de çok çok anlamlı ya da çok çok önemli şeyler değil aslında. Güzel soru ama teşekkür ederim.
Evet, ilk defa öğrendim ben de.
<laughs>
50 yaşında bir kadın izleyiciniz HA. Merhaba, ben kronik sistit hastasıyım. Ne yapmam gerekiyor? Yardımcı olur musunuz?
Kronik sistit ürolojinin en zor alanlarından bir tanesi. Aslında erken aşamada, yani akut sistit olduğunda kolaylıkla tedavi edilebilen bu durumken kronik hale geldiğinde oldukça sorun yaratıyor hakikaten. Tanısı da oldukça zor. Çünkü sistit semptomları dediğimiz sıkışma hissi, idrara yetişememe hissi, Alt bölgede, yani idrar kesesinin olduğu bölgedeki ağrı hisleri genelde bu hastalarda gözüküyor. Net bir tanısı yok. Yani şu tahlili yaptık ve sizde bu var denilemiyor. Genelde bir kamerayla girip bakmayı tercih ediyoruz idrar kesesinin içerisine. Zorlu bir süreç. Öncelikle bunu bilin. Hani bugünden yarına bir tedavisi olmayan bir süreç. Eğer gerçekten kronik sistit tanısı konmuşsa, gerçekten bu hastalık sizde varsa biraz yolunuz meşakkatli. Çözülemiyor mu? Çözülebiliyor %95 oranında ama farklı farklı tedavileri farklı farklı düzlemde uygulamak ve biraz sabretmeniz gerekiyor. Hekiminizin de sabretmesi gerekiyor bu konuda. Çünkü hem ağızdan alınan ilaçlar hem idrar kesesi içerisine verilen ilaçlar, bazen bunların kombinasyonları, bazen idrar kesesini genişletme işlemleri, bazen idrar kesesinin içerisindeki lezyonlar varsa, yani bir kalıntılar varsa onları yakma işlemleri gibi işlemler gerekebiliyor. Biraz zahmetli, uzun bir süreç ama sabredersiniz. Hekiminiz de sabrederse bence burası da önemli. Çünkü ürolog arkadaşlar da çok hakim olmayabiliyorlar ya da çok sabırsız davranıyorlar bu hastalıkta. Dolayısıyla eğer bu sabrı gösterebilirseniz çözümünüz var. Biraz zahmetli ama bunu söyleyebilirim.
Peki başka bir sorumuz 40 yaşında erkek izleyicimiz. YK diye bir rumuz vermiş kendine. Merhaba, idrardan sonra meni benzeri bir sıvı geliyor. Birçok doktora gittim ama çok fayda göremedim. Ne yapmam gerekiyor?
Kadınlarda az önce bahsettiğim bu kronik sistitin aslında benzeri bir durum bu. Kronik prostatit gibi duruyor. Aslında gelen sıvı bir meni sıvısı değil, prostat sıvısı. Özellikle ıkındıktan sonra, kabız kalındıktan sonra ya da idrardan sonra kaygan beyaz bir sıvı gelebiliyor erkeklerde. Bunun da tanısı biraz zahmetli. Net bir tanı koymak gerekiyor kronik prostatitse eğer. Bu bir prostat hastalığı değil, bir enflamasyon. Uzun süre antibiyotikler bir dönem kullanılıyordu ama artık oradan biraz vazgeçildi. Yine farklı farklı tedavi türleri var ama öncelikle kronik sistitte olduğu gibi tanıyı iyi koymak gerekiyor. Hakikaten bu bir kronik prostatit mi? Eğer öyleyse şok dalga tedavilerinden tutun da ısı uygulamalarına, yine idrar kesesi içerisine yapılan tedavilere kadar birçok tedavisi var. Yine sizin de az önceki hanımefendiye söylediğim gibi sabırlı olmanız gerekiyor. Sabretmeniz gereken bir hastalık durumu kronik prostatitte. Ama akıntının meni olmadığını, yani içinde sperm olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii onu yine laboratuvarda görmek gerekiyor. Bu genelde prostatın sıvısıdır ki zaten meni dediğimiz sıvının spermle birlikte birçoğunu aslında prostat sıvısı oluşturur. Dolayısıyla eğer bu tanı yine net bir şeyde konursa tedavisi biraz sabretmekle birazcık uzun sürecek ama yine tedavisi de olacaktır.
26 yaşında erkek seyirciniz bir soru sormuş. İlginç de bir soru. 2 hafta sonra düğünüm var ancak ben daha önce hiç ilişkiye girmedim. Biraz heyecanım var. Yardımcı olur musunuz?
Eskilerde daha sık bizim gördüğümüz bir hasta grubu, balayı empotansı dediğimiz, balayı heyecanı dediğimiz, ilk gece heyecanı dediğimiz bir durum aslında erkeklerde gün geçtikçe biraz azalıyor. Kadınlarda da var bu. Tabii geçmiş deneyimlerle alakalı. Bu heyecan genelde de şununla ilişkili oluyor. Acaba yeterince sertleşebilecek miyim ya da eşimi ya da partnerimi yeterince tatmin edebilecek miyim, mutlu edebilecek miyim korkusu oluyor. Tabii birçok şey söyleniyor eşten, dosttan, akrabadan. Daha önce de deneyimi olmamış bir hastamız. Dolayısıyla onları çok dikkate aldığında hakikaten o gece keyifli, düğün sonrası keyifli bir gece olacakken böyle stresli, korkutucu, heyecanlı bir hale gelebiliyor. Mutlaka bir yine üroloğa gitmenizde fayda var. Olmadı bir psikiyatriste gitmenizde fayda var. Siz de biraz konuştuktan sonra aslında mevzunun gayet doğal bir durum olduğunu, sürecin gayet doğal bir durum olduğunu size anlatacaktır. Bazen takviye ilaçlar da verilebiliyor. Sizi hem rahatlatmak için hem de sertleşmenizi korumak için. Bunlar da size yardımcı olacaktır ama öncelikle doğru bilgi almanız gerekiyor. Eşinizden, dostunuzdan, arkadaşınızdan aldığınız bilgilerin doğru olmadığına emin olun. Çoğu zaman çok uydurma hikayeler anlatılıyor. Tabii şu da kıymetli. Acaba hiç ilişkiye girmediniz ama sık mastürbasyon yaptınız mı? Uzun süre mastürbasyon yaptınız mı? Orada durum nedir? Bunu da konuşmak gerekiyor. Gittiğinizde mutlaka bu hikayeleri size hekiminiz soracaktır ve siz de dürüstçe cevap verirseniz merak etmeyin, gayet keyifli bir düğün sizi bekliyor olacaktır.
Çok mastürbasyon zararlı mı hocam?
Çok mastürbasyonun farklı farklı zararları var. Ne gibi? Mastürbasyonda kişi kendini tatmin etmeye çalışıyor. Dolayısıyla normal bir ilişkide aslında iki taraflı tatmin söz konusuyken mastürbasyonda direkt kendi tatmini var. Bu bir ereksiyon sorunu yaratabiliyor. Yani sertleşme sorunu yaratabiliyor. İkincisi erken boşalma ya da geç boşalma gibi boşalma sorunları yaratabiliyor. Çünkü mastürbasyon süresi çok uzun olabiliyor ve kullanılan aletler mastürbasyon ya da el, eğer heteroseksüel bir ilişki ise vajenden farklı, kadın yollarından farklı bir yumuşaklığa ve sıcaklığa sahip. Dolayısıyla sertleşme sorunu ve erken boşalma sık görüyoruz fazla mastürbasyonda. Yanı sıra tabii mastürbasyon yaparken kullanılan kremler, sabunlar ya da herhangi şeyler hem penise hem ele hem de işeme kanalına zarar verebiliyor. Çok dediğinizden kastınız eğer günde 5-6 ise tabii ki sorunlu bir durumdur bu. Çünkü bir takıntılılık hali de getirir zamanla ve başka şeyle ilgilenemez hale gelirsiniz. Ama 2 günde bir ya da günde bir mastürbasyonun seksologlar tarafından önerildiğini de söyleyebilirim. İlerleyen zamanlarda prostat hastalığından koruması açısından. Çok birazcık farklı bir kavram biliyorsunuz. Çok kime göre ve neye göre değişiyor. Ama günde bir ya da 2 günde bir normal diyebilirim. Bundan fazlası hakikaten sorunlu bir hale getiriyor kişinin hem ilerleyen zamandaki ilişkilerinde hem de kendi tatmini açısından.
Peki aynı şey kadınlar için de geçerli mi?
Kadınlar için de geçerli. Çünkü kadınlarda da durum aynısı oluyor. Fazla mastürbasyon yaptığında kendi kendini tatmini o kadar yüksek seviyeye çıkıyor ki partnerinde o istediği tatmini bulamayabiliyor. Dolayısıyla bu bir sorun yaratabiliyor çiftler arası ya da eşler arası ya da partner arası. Yanı sıra yine kadınlarda daha çok alet kullanımı var bildiğiniz gibi. Oradaki kullanılan oyuncak cinsel oyuncaklar diye adlandırılıyor. Kullanılan aletler ve oyuncaklarla partnerin ya da karşı cinsinin yine heteroseksüel bir ilişkide organının aynı sertliği olmaması, kendi istediği yere dokunamaması ya da kendi istediği şekilde davranamamasını fark ediyor partnerde. Kendi kendini tatmin ederken yaşadığı hazla partneriyle yaşadığı haz farklılaşıyor ve bu da zamanla partnerle cinsel kimlik sorununa dönüşebiliyor.
Peki 35 yaşında bir izleyiciniz Trabzonsporlu olmak kanser yapar mı demiş ama bunu çeşitlendirebiliriz.
<laughs> Bu soru muhtemelen benim eşim tarafından <laughs> soruldu. Trabzonsporlu olan kanser yapmaz ama ruh hastası yapabilir. <laughs> Birçok takım için de geçerli ama Trabzonspor için özellikle geçerli. Biraz ruh hastası olduğumuz gerçek. Muhtemelen eşim bunu sormuş. Teşekkürler de ona. Eğer başka soru yoksa bitirelim <laughs> bu soruyla.
Bugünlük bu kadar hocam.
Çok teşekkürler. İzlemede kalın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.